Yaşamıyor.
Canlı.
Yanlış. Hepiniz ölmelisiniz. Ama sadece en aptalca şekilde ölürsen sayılacak.
Oh hayır, bu imkansız olacak.
İlk yapan gizemli ödülü kazanır.
Hadi bu planla ben büyük kazanan olacağım. Ne? Hala nefes alıyorum. Ben bir uzaylı olmalıyım.
Bekle, gerçekten yaptı mı?
Kamp ateşinde kendini yakmaktan daha aptalca bir şey yok. Yardım et. Bu arı kovanı kazanma şansım. Bekle, ben koalayım, bebek ayı değilim.
Bu yanlış gidemez. Atlayalım.
Salaklar her zaman boşluka düşer ve ölür.
Çalışmadı mı?
Kader bizi bir araya getiriyor sevgilim.
Bir aptal gibi ölmek hedefimdir. Tanımamak için.
Bu strateji başarısız olamaz. Neden uçuyorum? Vay be, şamandıralarla bebek gibi görünüyorum.
Doğru düzgün ölemezsin bile. Haha. Ama bu zorluk imkansız.
Cevabı biliyorum.
Söyle artık.
ChatGPT'te aradım ve öğrendim ki bu yeni modlarla aldığım linkteki modlardan sadece bu dev düğmeye basmam gerekiyor ve hoşça kal.
Mümkün değil. O aptal gerçekten mi kazandı?
Hemen geri getir yaşlı adam.
Knoxy geri mi getirilmeli?